Hilal Kaplan, Erdoğan'ın tek rakibi. Bolşevik devrimi ile alakalı Lenin'e atfedilen hiçbir şeyin olmadığı 10 yıllar vardır ve 10 yılların olduğu haftalar vardır sözü, 15 Temmuz'dan itibarenki halimize nasıl da uyuyor değil mi? 15 Temmuz'da darbe yapmak istediler ama millet devrim yaptı. O gün Türkiye'nin asırlık mazisi kırıldı ve asırlık bir istikbale yol verdi. Siyasi devrimler mevcut iktidarı devirerek olur ezberiyle 15 Temmuz'un devrimsel niteliğini inkara çalışanlar aslında Türkiye siyasetinde hiçbir şey anlamamış olanlardır. Öldürülerek devrilmek istenen Cumhurbaşkanı'nın darbeyi eniştesinden haber aldığı bir ülkede 15 Temmuz'da devrilen bürokratik oligarşidir. İstisnaları bir yana koyarsak düzenli maaşlarıyla makamlarından aldıkları güç sayesinde en iyi bildikleri iş, iş yapmamak olan, hep daha fazlasını hak ettiğinden başka düstur bilmeyen, hakkı tutup kaldırmayı delilik addeden, bunu yapmaya kalkışanlara da çelme takmayı vazife edinen, hangi meşrepten gelirse gelsin en nihayetinde birbirinin kopyası fırsatçılar haline gelmiş, kulis yaptıkları mekanlar dışında aralarında fark kalmamış, kendi kliğinin çıkarı için işbirliği yapmayacağı odak olmayan kokuşmuş bürokrasinin iktidarının devrilmesidir. Olağanüstü hali, olağanüstü yapan da bürokratik oligarşiyi ve onun tuzaklarını aşıp ilk kez milletin menfaati için karar alabilen bir istisna halinin tesis edilmiş olmasıdır. Örneğin kanun hükmünde kararnameler çıkarılamıyor olsaydı, şu anda emniyetten yargıya, ordudan sivil bürokrasiye kadar her yer takım elbiseli, üniformalı darbecilerle dolup taşıyor olacaktı. Olağanüstü hal dediğimiz şey, bu anlamda bugüne kadar oturmuş olması gereken olağan haldir. Zira ideal demokrasideki olağan hal, yetkinin millet eliyle seçilmişlere teslim ediliyor olmasıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bürokratik oligarşinin hakiki tek rakibidir. Hayatları pahasına ona siper olan milyonlarsa tek destekçisidir. Erdoğan, Türkiye'nin güç merkezini bürokrasiden millete iade etmeye çalışmaktadır. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ise bu merkezin tecessüm ettiği mekandır. Muhtarlardan gazilere, Yemenili teyzelerden meskiyen amcalara milletin gönlünce akın edebildiği tek devlet merci olması da bu yüzdendir. Bugün git yarın gel ve bize yazı ulaşmadı bürokrasisini bertaraf edecek, gerçekten karar almayı sağlayabilecek yetkiyi yürütmeye, milletin oylarının hakkını verecek bir seçim sistemiyle adil ve çoğulcu temsili meclise verecek başkanlık sistemi bu yüzden gereklidir. Yeni anayasa eğer yapılabilirse bu devrimci kurucu metni olacaktır. Sadece 3 ayda darbeyi püskürttük, büyük enerji anlaşmalarına imza attık, Irak ve Suriye'deki güvenlik haklarımıza sahip çıkmaya başladık. Bekamız için bu sorunsuz gidişat devam etmelidir. O yüzden sistem değişimini tamama erdirmek, kanı, teri ve gözyaşıyla bu devrime omuz veren millete borcumuzdur. Hilal Kaplan, Sabah.